on dokuz kırk sekiz saatlerimiz aranın ardından ana haber devam ediyor. Bir kez daha hoş geldiniz efendim. Sayın seyirciler, Türkiye koronavirüse karşı geliştirilen aşıyı bekliyor. Çin'in geliştirdiği aşının bu ay içinde uygulanmaya başlanması planlanıyor. Aşıya ilişkin merak edilen tüm soruları Bilim Kurulu üyesi Tevfik Özlü cevapladı.
Aşı için geri sayım başladı. Çin tarafından geliştirilen aşının Türkiye'de kullanımına bu ay başlanması planlanıyor. Ancak aşı ile ilgili merak edilen pek çok konu var.
Şimdi aşıyla ilgili bazı tereddütlerin olması normal. Yani bu anlaşılabilir bir şey. Çünkü yeni bir hastalık, yeni bir aşı. Elbette insanların kafalarında soru işaretleri olabilir. Aşıyla ilgili tereddütler bilgiyle giderilir.
Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Tevfik Özlü, faz üç denemelerinin Türkiye'de pek çok kişiye uygulandığını söyledi.
Bizim alacağımız inaktif aşı konusunda daha rahat bulunabilir. Çünkü inaktif aşılar yüz yıldan fazla zamandır kullanılan aşılar. Yani bu çalışmalarda da ciddi bir yan etkiye rastlanmamış. Kaldı ki faz üç çalışmaları da pek çok sayıda kişiye uygulanıyor şu anda. Türkiye'de de e, binin üzerinde sanıyorum kişiye uygulandı. Bunların dokuz yüzden fazlası sağlık çalışanı ve bugüne kadar ciddi bir yan etki de görülmedi.
Özlü, aşının koruyuculuğuna ilişkin bilgileri aktardı. Kısa vadede bir sorun olmadığına dikkat çekti.
Aşının koruyuculuğuyla ilgili yapılan deneyler oldukça güçlü bir koruyuculuğa sahip olduğunu ortaya koymuş. Aşılananların yüzde doksandan fazlasında bu antikorların oluştuğu gözlenmiş. Kısa vadeli güvenlikle ilgili bir problem şu anda hiç görülmedi. Uzun vadede belki görülebilir ama bu çok nadir olacak bir risktir. Bu göze alınabilecek bir risktir yani.
Sayın seyirciler, Türk bilim insanları koronavirüse karşı burun spreyi geliştirdi. Bilkent, Ankara ve Hacettepe Üniversitelerinin işbirliğiyle geliştirilen sprey, virüsün burundan vücuda girişini engelliyor. Spreyin kullanımında risk grubundaki kişilerle sağlık çalışanlarına öncelik verilecek.
Türkiye'nin köklü üniversiteleri koronavirüsle mücadele için güç birliği yaptı. Bilkent, Ankara ve Hacettepe üniversitelerinin işbirliğiyle burun spreyi geliştirildi. Burun boşluğuna sıkılan protein molekülü sayesinde virüsün hücreye girişi engellenecek.
Bu çalışma şu anda tamamlanmış durumda. Faz için süreçteyiz. Süreç ne demek? Şu anda başvurusu yapılmak üzere. Bununla ilgili işlemler yapılıyor. Bilimsel olarak raporlama kısmında umarım önümüzdeki birkaç gün içerisinde tamamlamış olacağız.
Uzmanlar burun spreyinin salgını yavaşlatacağına inanıyor.
Biraz daha virüs dolaşımını engelleyip pandemi sürecinden çıkılmasına destek olacağını düşündüğümüz bir süreç olacak bu. Covid geçirmemiş ya da yüksek riski olan ve kullanmak isteyen herkesin kullanımına açık olacak. Üretim maliyetleri oldukça düşük.
Spreyin üretim ve tasarımı Bilkent, hayvan deneyleri ise Ankara Üniversitesi'nde yapıldı.
Virüsün organlar üzerindeki viral çoğalımı da Hacettepe Üniversitesi'nde incelendi. İlacın klinik öncesi test çalışmalarında olumlu sonuçlar alındı.
Hayvanlara burundan verildi ve burundan verildikten sonra da görüldü ki ilacı alan hayvanlarda almayanlara göre bir koruyuculuk sağlanmış.
Tescil sürecinin tamamlanmasının ardından virüsün burundan girişini engelleyen sprey öncelikle risk gruplarındaki kişilerde ve sağlık çalışanlarında kullanılacak.
Her geçen gün dolandırıcıların yeni yeni yöntemlerini görüyor ve şaşırmaya devam ediyoruz sayın seyirciler. Dolandırıcıların kullandığı yeni yöntemse dublör kullanmak. Kılık değiştiren dolandırıcılar da emniyetle işbirliği yapılarak yakalanıyor. Sistemdeki iletişim bilgilerinin güncel olması dolandırıcılıkla mücadelede önemli bir rol oynuyor.
Uzun süre el değiştirmeyen gayrimenkuller veya yaşlıların ev, arsa, tarla gibi taşınmazları dolandırıcıların hedefinde. Tapudaki tüm işlemlerin internet üzerinden teyit edilmesiyle dolandırıcılık vakaları büyük oranda engellendi. Dolandırıcılarsa artık tapu sahipleri yerine benzerlerini yani dublörleri kullanıyor.
Dubler kullanıyor, gidiyor dublerle sahte vekalet tanzim ediyor, onunla gelip işlem yapmaya kalkıyor. Kılık değiştiriyor, nüfus cüzdanı ona göre dublörün resmi oluyor.
Tapudaki dolandırıcılıklar genelde kimlik, vekalet, veraset intikal belgesi üzerinde oynanarak yapılmaya çalışılıyor. Bu noktada emniyetle işbirliği yapılarak dolandırıcıların yakalanması sağlanıyor.
İşte bu zafiyetleri, bu belgeleri vesaireleri nereden ne çıkacağını bildikleri için o konular üzerinde daha fazla, daha detaylı durmak suretiyle bu tür olayları ortaya çıkarabiliyorlar. Ee, ve biz sadece bu sene yirmi beş milyar e, değerindeki bir sahteciliğin önüne geçti arkadaşlarımız.
Tapuda dublör ile sahteciliğin önüne geçebilmek için sistemdeki bilgilerin güncel olması büyük önem taşıyor.
İletişim bilgilerinin güncel olması durumunda tapuda yapılan işlem cep telefonlarına mesaj olarak gönderiliyor. Böylece sahteciliğin önüne geçiliyor.
Antalya'da bir kişi silahla ayrıldığı eşinin evini bastı. Kadının KADES uygulamasıyla yardım istemesi üzerine olay yerine polis sevk edildi. Polis ekipleri gaz kullanarak şüpheliyi etkisiz hale getirdi.
Antalya'da bir kişi eski eşine silahla saldırdı. Genç kadın KADES uygulaması üzerinden yardım istedi. Özel harekat polislerinin kısa sürede olay yerine gelmesiyle saldırgan etkisiz hale getirildi.
Silahla bana doğrultup bana sıkmaya çalışıyordu. Ben e, zaten bu saniye içerisinde oldu. Ben içeri koştum. Onu görünce tekrar KADES uygulamasını e, kullandım ben.
Ee, yaklaşık üç dakikada bizim ekip, ekip geldi zaten.
Olay Muratpaşa ilçesinde yaşandı. Hakkında uzaklaştırma kararı bulunan bir kişi eski eşinin bulunduğu eve gitti. Kazakistan uyruklu kadın eski eşini silahla görünce kendine zarar vereceğini anladı. Cep telefonunda bulunan KADES uygulamasıyla yardım çağrısı yaptı. Yardım butonuna basmasıyla kadının konumu emniyete bildirildi. Polis ekipleri üç dakikada olay yerine intikal etti. Emniyet güçleri silahlı eski eşi önce ikna etmeye çalıştı. Ancak ikna olmayınca özel harekat polisleri devreye girdi. Ekipler önce itfaiye merdiveniyle binanın çatısına çıktı. Daha sonra da apartman boşluğuna girdi.
üç veya dört tane gaz bombası atıldı orada. Aha, ondan sonra e, kısa bir çatışma da oldu. E, etkisiz hale orada o getirildi zaten.
Etkisiz hale getirilen silahlı saldırgana ilk müdahale sağlık ekipleri tarafından olay yerinde yapıldı. Hastaneye kaldırılan saldırgan tedavisinin ardından gözaltına alındı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu olayı sosyal medya hesabından paylaştı. Mesajında KADES uygulamasından yapılan ihbarla üç dakikada olay yerine gelen polislerimiz bir kadının hayatını kurtardı ifadesini kullandı.
Demir Ali Bebek Ordu'da yaşıyor, on dokuz aylık ve S M A hastası. Tedavisi için iki milyon yüz bin avro gerekiyordu. dört ay süren yardım kampanyası sonucu o para toplandı. Demir Ali Bebek ailesiyle birlikte tedavi için Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti.
Demir Ali Bayraktar henüz on dokuz aylık. Minicik bedeniyle spinal müsküler atrofi hastalığıyla mücadele ediyor. Kas kaybı nedeniyle ayakta duramayan Demir Ali özel medikal ürünler kullanıyor. Ordu'da yaşayan Ezgi ve İbrahim Bayraktar çifti çocuklarının tedavisi için Ağustos ayında yardım kampanyası başlattı. Evlatlarını hayatta tutmak isteyen aileye destek çığ gibi büyüdü.
Demir Ali için bir günlük yemeğini veren, temizliğe giden, günlüğe giden teyzelerimiz oldu. Limon satan, kokoreç satan, patates satan sokakta e, çıkıp standta bizde omuz omuza duranlar oldu.
Demir Ali için hayırseverler yüz günde iki milyon yüz bin avro bağış yaptı.
Biz Demir Ali ile ilgili hayal kurabiliyoruz. Artık onun da büyüyeceğine olan bir inancımız var. Onun da yürüyeceğine olan bir inancımız var. Gerçekten çok mutluyum. E, katkısı geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Tedavisi yapılmak üzere ailesiyle Amerika'ya giden Demir Ali'ye pilotların da bir sürprizi oldu. Uçakta kalkış öncesi destek anonsu yapıldı.
S M A hastalığının tedavisinde başarılar diliyorum. Hayatında da tüm mutlulukların kendisi ve ailesiyle birlikte olmasını diliyorum.
dört ay sürecek gen terapisiyle Demir Ali'nin sağlığına kavuşması bekleniyor.
Darısı umut bekleyen tüm çocuklarımıza, bebeklerimize olsun sayın seyirciler. Onlar da bir an önce sağlıklarına kavuşsun dileyelim. T R T birin sevilen dizisi Gönül Dağı bu hafta yayınlanan bölümüyle reytingleri zorladı dizi. Reyting sıralamasında üç kategoride de birinci oldu.
Cumartesi akşamlarının vazgeçilmezi T R T birin sevilen dizilerinden Gönül Dağı yedinci bölümüyle izleyiciyi ekrana kilitledi.
Uzun.
üç kategoride de reytinglerde ilk sırada yer aldı.
Bıyık. Çadır. Ben de rüyamda sizden boğuşuyordum ha.
Dizi her bölümünde Bozkır'dan bir Anadolu masalından izler taşıyor. Hikayenin merkezinde üç kuzenin uçak yapma hayali bulunuyor.
Tamam, buraya çek, buraya, buraya çevir, çevir. Geldi geldi amcaoğlum.
Bu haftaki bölümde Hüseyin ve Muammer sakladıkları paranın çalındığını öğreniyor. Hiçbir konuda anlaşamayan iki kardeş paranın uçak için alınması karşısında ateşkes ilan ediyor. Birlikte uçak için satılık ilanı veriyorlar.
Gerisi beni ilgilendirmez.
Bana bir yamuk yapmaya kalkarsan abi mabi dinlemem, ateşkesi ihlal ederim. Hele sen bana bir yamuk yap.
Yaptıkları uçağın satılık ilanı verilmesiyle şok olan üç kuzense uçağı bulmanın yollarını arıyor.
İçten içe dert ettiğini biliyorum ama etme. İnsanlar çalsa çalsa bir avuç demir yığını çalarlar.
Gönül Dağı her cumartesi saat yirmide T R T bir ekranlarına geliyor. Eskişehir'in Sivrihisar ilçesinde çekilen Gönül Dağı, Mustafa Çiftçi'nin öykülerinden esinlenilerek senaryolaştırıldı. Başrollerinde Berk Atan, Gülsim Ali İlhan, Ecem Özkaya gibi oyuncular yer alıyor.
Gönül Dağı, Cumartesi günü T R T bir'de.
Bu haberle veda ediyoruz. Her daim güzel haberlerle, iyi haberlerle huzurlarınızda olabilmeyi diliyoruz. Ana haber bültenimizin hemen ardından Tövbeler olsun yeni bölümüyle bu ekranda Türkiye'nin birinci ekranında olacak. Mutlu bir akşam ve mutlu bir hafta geçirmenizi diliyorum şimdiden. Hoşçakalın.